Toprak altında minicik bir tohumken başlayan hayatlar su, toprak, hava, güneş ışığıyla beslenerek devam eder. Hangi sebzeler fidelerde yetişir? Hangi sebzeler toprağın altında büyür? Peki çeşit çeşit meyveler vitamin deposuna nasıl dönüşür? Bu ve daha fazla sorunun yanıtını Ne Sorsan Bilir Minik serisinin Bitkiler kitabında bulacaksınız. bir beş yaş arası çocuklar için okul öncesi müfredatına uygun olarak hazırlanmış bu kitaplar, çocukların sözcük dağarcığının gelişmesine, görsel materyalleri okuyabilmesine, nesne ve varlıkları gözlemleyebilmesine yardımcı oluyor. Toplam on altı sayfadan oluşan, büyük ebatı ile göz dolduran bu seri meraklı okuyucularını bekliyor. Oyuncak Çekmecesi, çocukların oyun rehberi.